Bebeklerim, hepinize merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an aşırı bir yorgunluk, uyku var yani. Ama buna rağmen video çekmek istedim. Çünkü bu videoyu hemen atmak istiyorum. Yetiştirebilirsem bugün, ama yetiştirmem imkansız olduğu için de yarın ya da belki sonraki gün bilmiyorum. Bugün sabahçıydım ve bugün şu anda yani <laughs> bir önceki mağazamdaki son günümdü. Ben artık bu yarından itibaren bir önceki mağazamdayım. Bölge sorumlusuyla konuşmuştum. Okey demişti ve artık ben bir önceki mağazama geri döndüm arkadaşlar. İçim buruk mu? İçim buruk değil. Yani şöyle genele bakıldığında değil ama tek bir şey özleyeceğim. Onun dışında bir şey özlemeyeceğim <laughs> açıkçası. O da tabii ki de molalarım değil. <laughs> Çünkü birden bu videoyu oradakilerden birisi izlerse eğer mola diyecekler. Ama değil. Mola değil ama orada tek bir şey dışında bir şey özlemeyeceğim. Yani güzel bir üç aydı. <laughs> üç ay. <laughs> Helal olsun. Gerçekten üç ay boyunca yol gidip gelmişiz ama olsun. Yani bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde şu makyaj olur ya. Eski mağazama dönerken yaptığım makyaj. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani çok yorgunum. Bir şey de yapmak istemiyorum ama sizinle araya fazla zaman da sokmak istemiyorum. Çünkü bir buçuk hafta sonra ilk kez bir videoyu bugün attım. Çok kötü <laughs> ama yapacak bir şey yok. Şimdi zaten gözümde çok hafif bir far var aslında ama bir şeyler daha yapalım bilmiyorum. Dur bir dakika, yapacağız şimdi bir şeyler. Hazır mıyız? Hazır. Mor, pembe. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu tarafa mor, bu tarafa pembe. <laughs> Ya da turuncu. O da olabilir. Ay aklıma Barbie filmi geldi. Gitmedim tabii ki de. <laughs> Gitmedim. Az önce Murat Soner'den izlediğim kadarıyla feminist bir diziyim. Feminist bir filmmiş. Ve zaten ben feministlerin en başına gelen bir kişi olduğum için bana erkek katili diyorlar arkadaşlar ve bu çok hoşuma gidiyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Ama izler miyim bilmiyorum. Çünkü ben Barbie'yi gerçekten sevmiyorum. Yani o klasik güzellik algısı var ya, hani hiç sevmiyorum. Yani Barbie dendiğinde diyorum ki Barbie'nin nesiyle oynuyorsunuz siz? Hani bir oyuncak yani. Oyuncak. <laughs> Oyuncak arkadaşlar. Yani şu oyuncak, hani bu bütün dünyayı kapladı. Şaka yani şöyle bir şey bütün dünyayı kapladı. Siz şaka mısınız? Hani bu benim için çok değerli bir oyuncak ama hani Barbie nasıl yani anlamıyorum. Ee, bir şey diyeceğim. <laughs> Şimdi bul beni oynuyoruz. Hazır mısınız? Bu eğer aranızdaki bir tane varlık. <laughs> Ben bunu yıllar yıllar önce birisine hediye ettim derse o kişi gelsin benim <laughs> olsun. Çünkü bana o kişi verdi. <laughs> Bu hediyeyi bana o kişi verdi. <laughs> Benim olsun. <laughs> Nasıl da güzel şu an bu yöntemlerim var. Ay canım benim. Enişte.
<laughs> Sonsuz enişte. <laughs> Ama gerçekten hepinizin sonsuz bir eniştesi arkadaşlar. Mor pembe, yani turuncu yapacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, hiç bilmiyorum. Gerçekten şu an çok gelişi güzel takılacağım. üç dakika oldu, ne ara? Neyse hemen pat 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 yapayım. Arkadaşlar moralim bozuk mu? Moralim bozuk değil. Hatta metot da geldi. <laughs> Arkadaşlar biz C E O'yu beklerken bakın O C midir C E O mudur hani zıkkımsa bilmiyorum. Onu beklerken bütün bölgeyi pat diye metot bir bastı. Dedi ki ne oluyor yani, bir baktık benim şu anki mağazama metot geldi haberi geldi. Dedi ki ne ara, nasıl yani? Sonra başka bir mağazaya girdi hemen o anda. Dedi ki ne oluyoruz? Bir saat sonra da bizim dibimizde olan başka bir mağazaya geldi. Dedi ki yandık. <laughs> Metot herkesi mahvetti bugün. Bu yüzden doğrudan arkadaşlarla vedalaşamadım. Gerçi bir iki kişi dışında fazla kişi de önemli değil aslında da. Hatta giderek kavgamı da yaptım, öyle çıktım. Hı? <laughs> Bir tane çalışma arkadaşım var. Aşırı uyuz oluyorum. Hiç sevmiyorum çocuğu. Bugün de soktuğum sokabildiğim kadar lafları. Dedim ki aşırı salak yatıyorsun ve bu sadece artık bu mağazayı geçti. Başka başka mağazaları da artık senin salak yattığı söylentisi dahil oldu dedim böyle. Diyor ki işte ben bunu sevmiyorum. Abicim sevmediğim ve sevmediğim şey yapma o zaman. Fuzuli salak yatıyorsun. Yahu sizin vardiyanız saat bir on beşte başlıyor. Gelmişler bir yirmide bir otuzda. Metotun geldiğini bile bile. Hani ne alaka ya? Böyle bir rahatlık yok. Baktım herkes gayet rahata takılıyor. Zaten metot geldiğinde hiçbir şey yapmıyoruz. Asla elimize ürün sürmüyoruz yani. Hiçbir şekilde reyona dokunmuyoruz bile. Düşünün gerisini. Baktım hal böyle. Dedim ki müdüre, müdür ben çıkıyorum artık, yapacak bir şey kalmadı <laughs> yani. Bana artık yapacak bir şey kalmadı dedim. Saat ikide kaçtım gittim. Zaten saat birde çıkacaktım. Geçen gün ben full'e kaldım arkadaşlar. Bu yüzden bugün de bayağı güzel erken çıktım. Bir işe yaradı mı? Bilmem. Yaramıştı belki de. Ay içim gerçekten buruk arkadaşlar ya. Alıştığım bir şey var, tamam mı? O olmayacak artık. Bu yüzden aslında içim buruk. Aşırı. Ha, neyse artık. Alışkanlıkla insanı mutsuz ediyor bir anda bitmesi. Yavaş yavaş olsaydı güzeldi de. Neyse artık kaderde böyle olması varmış. Ama şeyi hala bilmiyorum. Çıkar mıyım kalır mıyım diye. yüzde doksan kaçarım da ne zaman kaçarım orası belli değil. Bu arada arkadaşlar bir, ben bugün attığım, yani bundan bir önceki videoda şey demiştim. Bir abimiz istifa etti demiştim de istifasını yırtmış. Bu da ben iki. <laughs> Hepiniz beni özeniyorsunuz. Hiç hayal ettiğim gibi bir uğurlama olmadı. Çünkü Metot Bey'imiz sağ olsun izin vermedi. Sana yanım ama bu ateşi harlama. Nalan. Arkadaşlar aşırı yorgunum gerçekten. Bir haftadır sabah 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 sabahtan içim çıktı, artık yeter. Yarın da sabah. Gerçekten yeter. Eyeliner ufak bir geçeyim dedim de sonra vazgeçtim. Süreceğim, bitireceğim. Öyle benim bugün son günümdü arkadaşlar.
Mutsuz muyum? Değilim. Ama böyle hani şey artık var. Bitti. Eksikliğini hissedeceğim açıkçası oranın. Ama tam da hissedeceğimi düşünmüyorum. Çünkü bugün mesela hani Esot'ta orada indim. Şu anki mağazamda indim yani, anlayacağız. Gideceğim mağazada başlayacağım. Bir türlü konuşamadım neyse. Orada indim. Abi hepsi biliyorum, tanıyorum ve hani iyi anlaşıyorum. Bugün de birisi krize girdim ya. Gülme krizine girdim, çıkamadım. Öyle bir şey. Allah'tan gittiğim yerde güzel, eğleniyorum. Mutluyuz. Bu zamandır ben bu ruju kullanmıyordum. Ruj, lip gloss. Ruj süreceğiz. Şöyle bir şeyler. Bilius'tan geliyor. Numara ne? Rujunu geçen beğendiğimi söylemiştim yani. Şimdi yine beğenmediğimi <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Üzgünüm, ben bu pembe ruj tonunu sevemiyorum. İçinde küçük küçük simler var bu arada. Şimdi esas yerimizi süreceğiz. Ben bugün herhalde elbise falan artık alırım ya. Asla olmadı. Yani bunu bile bile söylüyorum yani. Seviyorum ben boyumu. Bebeklerim, hepinizi çok seviyorum. Eski mağazama dönerken yaptığım makyajım burada sona gelmiş bulunmaktayız. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sevdiklerinizle beraber bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.